Selamlar değerli izleyiciler. Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Sizlere bugün pratik, az malzemeyle lezzetli bir kurabiye tarifimle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öyleyse yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi bir su bardağından bir parmak kadar eksik sıvı yağ kullandık. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Bir paket puding kullanacağız. Pudingi burada ben çikolatalı kullandım arkadaşlar. Elde olanı değerlendirdim. Ee, siz dilediğiniz pudingi kullanabilirsiniz. Pudingimizi de tabağımızın içerisine aldık. Son olarak da iki su bardağı dolusu artı iki yemek kaşığı unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Ani misafirler geldiğinde hızlıca hazırlayabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Çok zaman almıyor. Ayrıca çok malzemeye de ihtiyaç yok. Gördüğünüz gibi. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra elimle toparlayacağım zaten hamuru. Şöyle genel bir karıştırdım arkadaşlar. Şimdi elimle güzelce hamurumuzu toparlayacağım. İyice yoğuracağım. Güzelce yoğurduk arkadaşlar. Şimdi size kıvamı göstereceğim. Şöyle tok bir hamurumuz olmuş oldu. Ben gördüğünüz gibi şöyle biraz e, kürdan yardımıyla bu şekilde şekil verdim kurabiyemize. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Böyle kürdanla da güzel oluyor. Hızlıca güzel şekiller verebiliyorsunuz.
Bütün hamurlarımızı bu şekilde e, şekil vererek yağlı kağıdımızın üzerine dizdikten sonra yüz seksen dereceli fırında öncesinden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Fırından fırına fark olduğu için siz de erken ya da geç pişebilir. Durumuna bakarak alırsınız fırından. Şimdi biz kurabiyelerimizi fırına yolluyoruz. Pişmiş halinde göstereceğim size. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis koktu şu anda. Üzerine hafiften pudra şekeri gezdiriyorum ben. Pudra şekeri sevenler varsa siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz de sade bir şekilde tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız eğer birbirinden güzel pratik tarifleri de kaçırmamak için kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki hafta, bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın.